Kırmızı başlıklı kız babaannesinin evine gider. Orada kurtla karşılaşır, birkaç takım soru sorar ve ondan sonra kurt onu yerken avcı onu kurtarır. Hikayenin sonunda ikisi de kurtulur. Ama aslında hiçbir şey böyle olmadı.
Kırmızı başlıklı kız aslında genç kızlığa yeni adım atmış olan bir ergendir. Babası çok küçük yaşlarda ölmüştür. O yüzden annesi onu gözü gibi sakınmıştır.
Anneciğim ekmekleri aldım.
Aferin kızıma. Ay iyi bari iyi. Markete gidebiliyorsun. Artık markete gidebiliyorsun kızım.
Ya anne bir şey sorabilir miyim?
Sor yavrum.
Gel anneciğim şöyle oturup konuşalım seninle.
Ne oldu?
Gel otur anne yanıma.
Geliyorum kızım.
Gel anne otur yanıma.
Geliyorum kızım.
Anne gel otur yanıma.
Geldim kızım geldim.
Gel anne otur.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Anne yanıma Ulan.
Ha?
Neyse anne yanına geleyim ben.
Söyle çocuğum.
Heh. Anneciğim ben bir şey düşünmüştüm.
Evet kızım.
Markete gönderdiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim kızım. Ne güzel de markete gidiyor benim kızım.
Evet.
Evet ya. Hadi o zaman bunun şerefine bir kahvaltı hak ettik değil mi?
Evet anneciğim.
Hadi bakalım gel krep yapalım.
Tamam anne.
Ama dur.
Ne oldu?
Ya ben Fatma teyzene dedim o yapar.
Ne?
Gel biz bir oturalım ya.
Anne Fatma teyze çalışıyor mu? Çok mu çalışıyor acaba?
E kızım ama o yapıyor bütün yemekleri yavrum.
Yani bir yemekçi ya- tutmana gerek yoktu bence.
Olur mu kızım? Neyse neyse. Onu bunu bırak da. E sen neler yapıyorsun benim güzel kızım?
E biliyorsun anne 7-24 beraberiz.
Doğru. 7-24 beraberiz değil mi? Ee, peki şey bu civarlarda hiçbir çocuk falan karşılaştın mı markete giderken?
Arkadaşımı kastediyorsan arkadaşım yok anne. Bütün mahalleye beni rezil ettin ya.
Doğru. Yaptım değil mi?
Yaptın anne.
Ama iyi yaptım değil mi kızım? Herkes uzak duruyor şimdi. Çok güvendeyiz.
Neyse anne sen bana güvenmiyorsun ve yeterli sorumluluğu verebileceğini düşünmüyorsun.
Yok be.
Ben anlıyorum seni.
Ne alakası var ya? Öyle mi yapıyorum acaba? Allah Allah. Bak şimdi şüphede kaldım. Acaba sorumluluk alacak yaşa geldi mi? 16 yaşında ya. Ne çabuk ya. Ne çabuk büyüdü bu.
20'yi mi beklesem acaba? Yok be 20 de çok erken. 25 30 bekleyeyim ben en iyisi. Tamam tamam. 30 yaşında sorumluluk sahip.
Şuna bak anne. Bana bir evcil hayvanı yatağa aldın, evcil hayvanı almadın. Hayvanı nerede bunun? Yatağı var ama.
Ha. Kızım ama bak evcil hayvan alırsak ev...
Ya hayvan seni zehirleyip öldürür diye sen kuş bile almıyorsun eve anne.
Kızım onlar ısırıyor.
Kuş mu? Yeter artık bıktım ya. Ben çay hazırlıyorum.
Yok kızım Fatma teyze onlara hazır. Neyse hazırla kızım. Aa kızım!
Efendim?
Dur! Ne yapıyorsun?
Ne yaptım anne?
Olmaz sen çay hazırlayamazsın.
Niye anne?
Kaynar su.
Tamam bir yemek yapayım o zaman.
Hayır!
Neden?
Kızım! Olmaz. Çabuk odana gider misin?
Bak anne sen bana güvenmiyorsun.
Çabuk odana git. Uf, az kalsın bir yerlerini yakacaktı. Ay zar kuzu.
Beni göndermiyor ya.
Bir şey diyor.
Böyle olmaz ama. Arkadaşım bile yok yani. Büyük anneme bile gidemedim doğduğumdan beri. Kadın bekliyor beni hala görmedi ya.
Nerede bu ya? Allah Allah.
Beni hala görmedi ya.
Nereden geliyor ses ya?
Büyük annem hala tanımıyor bile beni.
Burada
İsmimi sorsan onu da bilmez.
Ya.
Göndermedi. Bir kere bile hiçbir yere göndermiyor beni.
Of. Çok üzülüyor ya. Tamam madem. Sorumluluk alabilir. Sonuçta 16 yaşına geldi. Eşek kadar kız olamadı daha ya. Küçücük daha minnacık hap kadar çocuk bu. Ben bunu nereye yollayayım? Neyse. Ee, canım kızım gelir misin buraya?
Efendim anne.
Canım kızım benim. Sen artık büyüdün. 16 yaşına geldin.
Anne benim niye erkek arkadaşım yok?
Aslında çok da büyümedin. O kadar da büyüyemedin. Filizlendin diyelim.
Kız arkadaşım niye yok?
Bir pinçik yaprak çıkardın. Öyle diyelim.
Neyse anne bana bunu söylemeye geldi.
Ay hayır hayır gel. Kızım bir pinçik yaprak çıkardığın için sorumluluk alabilme özelliğine sahip oldun.
Marketten üç değil beş ekmek mi alacağım artık yoksa?
Hayır kızım. Artık sen iyi dinle bak. Dur.
Ne oldu?
Bak.
Ne?
Bak kızım.
Ne oldu anne?
Hadi yine iyisin.
Ne oluyor ya?
Bu elimde görmüş olduğun ekmek paketini şöyle göstereyim.
Ne yapıyorsun anne?
Bunu ormanın diğer ucundaki büyük annene götürme şerefine sahipsin. Yolu bulabilirsin değil mi?
Evet anne. Tamam ben kestirmeden giderim merak et.
Hayır kızım sakın. Kestirmeden gitme. Ben sana bir dakika kızım dur. Bir dakika yavrum. Şimdi ben sana buraya harita çiziyorum. Tamam mı?
Ne?
Harita. Kroke. Asistan. Bu senin asistanın tamam mı?
Tamam anne.
Al bunu.
Ver anne.
Al kızım.
Tamam cebime koydum anneciğim.
Ha, aferin kızım. Şimdi
Anne ço- biraz çok mu yakınız acaba?
bak bu haritaya uyaraktan şu görmüş olduğun paketi tamam mı, babaannene götürüyorsun kızım.
Tamam.
Ya canım ya.
Tamam.
Ay benim hap kadar kızım benim. Tamam mı?
Anne.
Eğer bunu bak al bunu.
Aldım anne.
Eğer bu paketi büyük annene böyle iyi bir şekilde götürmeyi başarırsan sana artık güveneceğim ve artık senin arkadaşların olacak. Dışarı çıkabileceksin.
Bir dakika bir dakika. Ne yani?
Evet.
Sen bana şu an bir sorumluluk veriyorsun ve ben senin o ye- verdiğin sorumluluğu yerine getirebilirsem artık istediğimi yapabilirim ve sen de beni serbest bırakırsın.
Evet. Tabii ki.
Tamam. O zaman ben hazırlanıyorum.
Tamam hazırlan. İnşallah yapamaz inşallah. İnşallah yapamaz. Amin. Amin. Allah'ım yapamaz.
Hazırım anne.
Ha. Aferin kızıma.
Bir şey mi dedin sen?
Yok yok. Yaparsın kızım ben sana güveniyorum dedim.
Tamam ben gidiyorum anne.
Tamam kızım.
Efendim anne.
Kızım bak.
Efendim.
Bak söylediğim şeyleri iyi dinle. Bir, yabancılarla konuşma. Verdiğim haritanın dışına çıkma. Tamam mı?
Tamam.
Kimseye bakma sağına soluna. Tamam mı?
Tamam.
Sana bir sorumluluk verdim. Yerine getirmek için sözümden çıkma. Tamam mı kızım?
Tamam anneciğim.
Bak bunların hiçbirini unutmuyorsun.
Tamam anneciğim ben söz...
Büyük annene götürüyorsun. Kadın açlıktan ölmek üzere. Çabuk götür.
Ne?
Çabuk kızım.
Ne yani anne ben veremesem ölecek mi kadın?
Öyle düşün. Tamam mı?
Anne ben gidiyorum ya. Göz...
Açlıktan ölmek üzereymiş. Öyle düşün.
Evet. Artık bana güvenebileceğini biliyordum. Zaten artık güvenmesi gerekiyordu. Sadece yapmam gereken çok basit ana yoldan yürü, kimseyle konuşma ve işte büyük annenin evi orada kalacak. Birazdan karşıma büyük bir orman çıkacak büyük ihtimal. Orayı atlatırsam gerisi tamamdır.
Ve kırmızı başlıklı kız sorumluluk alabileceğini göstermek için yola çıkmıştır. Bu onun için en büyük fırsattır. Çünkü annesi ona ancak böyle güvenecektir. Kırmızı başlıklı kızın giydiği kırmızı başlık aslında onun genç kızla adım atmasını temsil eder. Ve gittiği ormanda yetişkinlerin dünyasından geçmesi gerektiğini. Bakalım kırmızı başlıklı kız annesinin öğütlerine uyup bu görevi başarabilecek mi?
İşte orman burası. Aa, çok korkunç görünüyor. Uf, tamam. Tamam. Yavaşça gideceğim. Hiçbir şey yok. Ne kadar güzel. Doğayla iç içe olmak çok güzel bir şey gerçekten.
Of ya. Ah, küçük bir kız.
Aa, e, sen ne kadar değişiksin.
Merhaba.
Hmm, Merhaba.
Nasılsın küçük kız? Yolunu mu kaybettin?
Sen insan mısın?
Tabii ki. İnsanım.
Gerçekten mi? Merhaba.
Merhaba.
E, burada ne işin var?
Ya ben işte buralarda yaşıyorum. Buralar benim mekanım.
Gerçekten mi?
Avcımın içi gibi bilirim. Sen nereye gidecektin?
Vay.
Sana yardım edeyim.
Ee, hiç gerek yok aslında. Dümdüz ilerlemem gerekiyor. Teşekkür ederim.
Ama bak nereye gideceğini söylersen eğer sana kısa yolu söyleyebilirim. Böylece daha erken varmış olursun gideceğin yere.
Ee, ben ana yoldan gideceğim. Teşekkürler.
Ana yol çok tehlikeli yalnız. Demiştim. Ben buraları avcumun içi gibi bilirim.
Gerçekten tehlikeli mi?
Tabii ki.
Annem beni öldürür.
Yaşlı teyzeye mi gidiyorsun?
Ee, evet buralarda bir tek büyük annem oturuyor galiba.
Biliyorum biliyorum.
Evet ona gidiyorum. Neyse izninizle ben şimdi...
Dur! Ben sana kısa yol tarif edeyim.
Tamam.
Biliyorum.
Tamam söyleyin o zaman gideyim.
Bak şimdi.
Efendim.
Bak gel buraya. Aha bak. Şuradan sola sapınca orada bir tane sapak var.
Evet.
Bildin.
Efendim?
Sapağı da bilmiyor. Ee, dönemeçli yol var. Dönen bir yol var be.
Ha tamam.
Heh, oradan sağa doğru döneceksin. Oradan birazcık ileri gittiğinde sola sapacaksın. Sonra da düz giderken basamaktan geçeceksin. Nehrin ortasından geç ve büyükannenin evi karşında. Aklında tuttun mu?
Hayır ama ben bulurum.
Dediğim yoldan git.
Tamam.
Sola sap.
Buradan gidiyorum.
Tamam.
Sağ, sağa döneceğim.
Sola.
Tamam.
Kırmızı başlıklı kız. Ah kırmızı başlıklı kız. Annesinin sözüne uymadı. Yabancıyla konuştu ve ondan tavsiye aldı. Kurdun kurt olduğunu bile fark etmedi. Çünkü hayatında hiç kurt görmemişti. Ay dizlerim. Ay diz ağrısı çekiyorum resmen. Ay gerçekten. Doktor yürüyüş yap dedi ama nereye gideyim? Daha çok ağrıyor. Ay ay ah zil çaldı bu saatte kim gelir? Bir bakayım en iyisi. Ay tamam geliyorum. Patlama geldim. Patlama geliyorum. Aa! Sen nasıl geldin buraya? Aa! Aa! Ah, İşte bu. Ay, açlıktan ölmüştüm ya. Kaç gündür yemek yemedim. Neyse. Şimdi gelir bu küçük kız. Yolun bulamadı ne yaptı? Ben yatağına yatayım en iyisi.
Bu ne böyle? Büyük anne. Aa, ne oldu sana? Bu da ne böyle? Ay büyük annem ölmüş. Vücudu nerede? Ay, büyük anne neredesin?
Kızım buradayım.
Aa, büyük anne?
Kızım gel buradayım.
Büyük anne ses.
buradayım.
Sen misin?
Kim olacak? Az sen buralara gelir miydin kızım?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Az önce salonda salonda ay
Kızım ben ben heykel yapımına başladım. Kilden vazo yapıyorum.
e senin sen ne? Sen kendin mi yaptın?
Hayır kızım biz 10 yıldır görüşmüyoruz. Sen beni nereden hatırlıyorsun?
Ama büyük anne ben senin kafanı gördüm kanlar içindeydi ve vücudun.
Hayır hayır kızım. O o şey kafa yaptık.
Ne?
Yani vazo yapacaktık. Sonra hocamız işte öyle kızım ah sanat eseri yaptım.
Ne oluyor anneanne tuvaletin mi geldi?
Hayır. Hayır çok acı çekiyorum kızım. Çok üşüttüm.
Aa, büyük anne.
Bu arada aç mısın?
Efendim? Evet çok açım.
Mutfakta senin için et pişirdim.
Et mi?
Evet.
E, ormanda nereden buldun eti ya?
Kızım kasap var bizim. Ben sipariş veriyorum. Senin için yemek pişirdim. Annen aradı, söyledi geleceğini.
Büyük anne ben ona bir daha bakamam. O nasıl bir şeydi böyle?
Kızım o şeyden çamurdan vazo.
Öyle mi?
Evet sanat eseri yani kafa.
Ee, tamam ben gidiyorum o zaman büyük anne. Ha burada olması gerekiyor değil mi etin?
Hadi ye gel.
Burada tamam. Ee, evet eti buldum büyük anne.
Hah, senin için yaptım onu.
Yer misin?
Ye. Yok yok.
Ye ye. Sen de ye.
Ben, ben hastalıktan hiçbir şey yemiyorum kızım.
Tamam o zaman büyük anne yanına uzanayım ben de öyle yiyeyim.
Tamam. Otur kızım otur. Yemek yerken uzanılmaz. E, annen nasıl izin verdi bakalım?
Hmm, hmm. Annem sorumluluk alabilmem için benim ekmekleri büyük anneme kadar getirmemi söyledi. Böylece köyden arkadaşım olabilecekti artık.
Aa çok seviyorum.
Hı hı.
Aferin kızıma. Bak buraya kadar geldi.
Evet büyük anne sen neler yapıyorsun?
İyiyim ben de işte.
Ya seni çok özledim. Bir sarılamadık seninle.
Yok yok. Hastayım ya.
Hmm. Bu arada bir şey soracağım büyük anne.
Kızım çabuk sor.
Senin ayakların neden bu kadar büyük?
Ayaklarım mı?
Evet.
Hastalıktan şişti.
Ee, peki senin ellerin neden bu kadar kıllı?
Kıllı ilaçlar yan etki yaptı kızım.
Hmm.
Hormonlar.
Hmm, gözlerinde biraz küçük gibi.
Kızım, kızım sorma kızım. Bak, maske taktım.
Hmm.
Bulaşmasın diye kimse.
Ee, burnun bayağı uzun sanki.
Doğru kızım.
Yalan söylemişsin çok fazla herhalde. Hmm.
Yalan söyledim evet.
Hmm, çok güzeldi. Hmm.
Bitirdin mi?
Evet bitirdim büyük annem.
İyi iyi.
Hmm.
E, sen hala ceketinlesin. Çıkarsana ceketini.
Ee, tamam o zaman ben bir üzerimi çıkarıp geleyim.
Tamam. E, beğendin mi yemeği?
Çok beğendim. Hmm, üstümü de değiştireyim bari.
Bana bak bana.
Ha?
İyiydi değil mi?
Ha?
Ha?
Bu, e, büyük anne?
Büyük anneni yedin.
Ne?
Demi yediğin et var ya.
Ha?
Büyük annendi. Onu bir çırpıda mahvettim.
Ne? Büyük anne! Ah! İmdat! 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 Aa, ayağım, ayağım.
Gel buraya.
Hayır!
Ve gerçek hikayesinde kırmızı başlıklı kız ve büyük annesi sonsuz bir yolculuğa gider. Kırmızı başlıklı kızın sonu kötü bitmiştir. Çünkü annesinin dediği gibi yabancılarla konuşmaması gerekiyordu ve onlardan nasihat almaması gerekiyordu.
Bu hikayede verilen asıl mesaj Fransız versiyonu yani az önce izlemiş olduğunuz orijinal versiyonunda hiçbir yabancıyla, hiçbir tanımadığımızla konuşmamamız ve onları dinlemememiz gerektiğini anlatmaya çalışmıştır.
Ayrıca kırmızı başlıklı kızın giydiği kırmızı başlık genç kızla adım atmasını, ormanda yetişkinlerin dünyasına girmesini ifade etmektedir.
Bunu zaten demiştim.
Demiştim ben. Bir daha diyorum. Ne var yani? Ee, sen de kırmızı başlıklı kızın yaşındasın Özgü.
Evet. E, sen de kurdun yaşı.
Yabancılarla konuşuyor musun?
Seninle konuşuyorum ya. <laughs>
Evet, benimle konuştun.
Bir dakika ya.
O zaman...
Bir dakika ya.
Aa!